Affedersiniz.
Tamam tamam.
Benim.
Bildim sen olduğunu.
Nereden anladın?
Yürüyüşünden. Sen adımını bile hesapla atarsın Cengiz.
Baba.
Bana sakın bir daha baba deme.
Tostlar da geliyor şimdi.
İyi akıl ettin Kemal, aferin sana. İçimizde kıyılmaya başlamıştı. Öyle değil mi Nermin?
Kemal, babam bana Bahar'a dikkat et dedi. Bilmem gereken bir şey yok değil mi?
Yok Nermin abla.
Sana güvenirim. Bana yalan söylemez. Değil mi?
Kemal abi. Kemal abi, dede nasıl abi?
İyi oğlum iyi, sıkıntı yok.
Abi bak benden bir şey saklamayın ne olur.
Oğlum kötü bir şey olsa herhalde böyle oturmayız burada değil mi?
Doğru söylüyorsun abla. Oturmazsınız.
Hadi geç otur sen de.
Eyvallah.
Başka bir şey istedi mi babam?
Yok anne.
Çok mu kızgın bize?
Evet. Bu defa işimiz çok zor. Bizi affetmeyecek galiba.
Ben sadece nasıl olduğunu merak ettim.
Ulan zarzavat. Sen ancak nalları diktin mi diye bakmaya gelmişsindir.
Hiç değişmemişsin. Hala aynısın.
Değişmedim. Doğduğum gün nasılsam şimdi de aynıyım. Satmadım kendimi senin gibi.
Başlama gene.
İç güveysi olmuşsun. Kayınbabanın soyadını almışsın. Bal gibi satmışsın kendini. Hadi yalansa yalan de.
Sen böyle düşünmeye devam et. Benim niye gittiğimi sen çok iyi biliyorsun. Herkes baba konusunda şanslı olamıyor.
Ulan hıyar. Doğmamış çocuğu annesinin karnında bırakıp gitmişsin para için. He? Sen mi öğreteceksin bana babalığı?
Şimdi bittin enişte sen. Şimdi bittin.
Az önce bu odadan çıkan kız senin kızındı. Görsen tanımazsın bile. O kızcağız bunca yıl ne yedi, ne içti, ne giydi haberin var mı senin? He? Yok. Şimdi gelmiş utanmadan bir de bana laf mı çarpıtıyorsun? He? Dön de bir kendine bak. Sokaktaki bile senden daha iyi babadır lan.
Baba, biz seninle aynıyız. Hep bu iliksiz bana çekmedi derdin ya. Çekmişim işte. Sen neysen ben de oyum.
Defol git. Defol git. Gördün işte, ölmedim, yaşıyorum. Geldin, gördün, şimdi defol git.
Anne biz suyu aşağıda mı unuttuk acaba? Yok kızım, çantamda.
Bahar abla, dede beni sordu mu hiç?
Ay meraklı çıktın sen. Allah Allah, adam canının derdine düşmüş. Ne yesin senin canın?
Hafize abla. Hafize abla. Babam iyi mi?
İyi, iyi, iyi. Şimdi kokuyor be.
Baba. Baba iyisin değil mi?
İyiyim oğlum, iyiyim.
Baba çok korktum. Sana bir şey olacak diye çok korktum baba.
Ben de dedem, ağrınsızın var mı?
Yok oğlum, iyiyim.
Oğlum adam kalp krizi geçirmiş. Herhalde ağrısız olacak değil mi? Ama iyileşecek, iyileşecek.
Dede, senin yüzün niye kızarmış? Tansiyonun falan mı çıktı acaba? Bir doktor çağırayım mı ben?
Yok kızım, iyiyim, iyiyim ben iyiyim.
Dede gelsinler baksınlar 2 dakika ya.
Kemal abi haklı dedem, ben çağırayım hemen.
Ya cebelleşmeyin. Başlayacağım şimdi ha, iyiyim dedim ya.
Ya adam iyiyim diyorsa iyidir işte. Öf bir susmadınız. Susadı. Baba al. Uzat bakayım.
Al. Al baba.
Oh, şifa olsun.
Az önce bu odadan çıkan kız senin kızındı. Görsen tanımazsın bile. O kızcağız bu kadar yıl ne yedi, ne içti, ne giydi haberin var mı senin?
Babacığım.
Buket. Canım kızım benim.
Baba, ne oldu, kötü bir şey mi oldu?
Olmadı kızım. Olmayacak da. Bir şeyi aklından çıkartmamanı istiyorum senden. Seni çok sevdiğimi sakın unutma.
Ben de seni çok seviyorum baba.
Canım kızım.